BenimSport ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün derbi haftasına girmeden önce Fenerbahçe için belki de sezonun en kritik virajlarından birini konuşuyoruz. Rizespor deplasmanı. Kağıt üzerinde sıradan bir maç gibi görünebilir ama gerçekte bu doksan dakika sadece puan tablosunu değil, Fenerbahçe'nin derbiye çıkacağı ruh halini bile belirleyebilir. Bir yanda iç sahada direnç gösteren Rizespor, diğer yanda çıkışını sürdürmek, oyun disiplinini pekiştirmek ve özgüvenini taze tutmak isteyen Fenerbahçe. Bugün bu maçın taktik kodlarını, kilit oyuncularını ve sahada bizi bekleyen hikayeyi detaylarıyla birlikte konuşacağız. Hazırsanız BenimSport farkıyla analiz başlıyor. Fenerbahçe, uzun yıllar boyunca sorunlarını çoğunlukla saha dışındaki faktörlerde arayan bir camiayken artık bambaşka bir iklimin içine girmiş görünüyor. Takımın başındaki hoca, dikkatleri tamamen oyunun içine çeken, dış tartışmalara takılmayan ve rakiplerle polemik yerine kendi işine odaklanan bir anlayış getirdi. Bu disiplinli yaklaşım hem takımı hem de camiayı saha içine yoğunlaştırmayı başarmış durumda. Tedesco'nun dokunuşu gerçekten hissediliyor. Fenerbahçe'de uzun süredir bu kadar gönülden desteklenen bir teknik adam profili görülmemişti. Ne taraftar ne de yönetim bu kadar bütünleşmişti. Tedesco'nun geldiği gün bir sürü eleştiri vardı ve destekleyen kimse yoktu. Bugün ise hem camianın hem oyuncuların hem de taraftarın neredeyse oy birliğiyle arkasında durduğu bir figür haline geldi. Bu bile Fenerbahçe'nin geçirdiği dönüşümü anlamak için tek başına yeterli. Fred'in açıklamaları özellikle çok değerli. Çünkü uzun süre forma şansı bulamamasına rağmen ne bir kırgınlık ne de bir suratsızlık izledik. Tam aksine sisteme uyum sağlama, kendini takıma yeniden entegre etme ve hocanın beklentilerini karşılama konusunda oldukça profesyonel bir yaklaşım sergiledi. Yani şu anda Fenerbahçe'de Tedesco rüzgarı esiyor diyebiliriz. Şimdi asıl konuya gelelim. Fenerbahçe Rize deplasmanında ne yapacak? Nasıl bir oyun oynayacak? Hangi oyuncular etkili olacak? Semedo cezalı, Szymański sakat, Edson Alvarez ve Nesyri geç dönen oyuncular arasında. Bu nedenle Tedesco'nun rotasyonda bazı ince oynamalar yapması bekleniyor. Milli arada çift antrenman temposu uygulanmış olması, hocanın takımı derbi haftasına mümkün olduğunca dinamik götürmek istediğini gösteriyor. Jhon Duran'ın on bire dönüş ihtimali burada oldukça kritik bir detay. Çünkü Fenerbahçe uzun süredir sırtı dönük top alan, fiziksel varlığı yüksek bir forvet eksikliği çekiyordu. Duran pivot olmasa da rakibi rahatsız eden, alan açan, kanat oyuncularını besleyen bir profil. Özellikle Rizespor stoperlerinin zayıflıklarını düşününce Duran'ın bu maçta etkisi büyük olabilir.
Fenerbahçe'de maç için tahmini on bir şöyle şekilleniyor. Kalede Ederson görev yapacak. Savunmanın sağında Mert Müldür, stoper ikilisinde Skriniar ve Oosterwolde, sol bekte ise Levent Mercan yer alıyor. Orta sahada İsmail Yüksek ve Fred ikilisi sahada olacak. on numara pozisyonunda hücumu organize edecek isim Asensio. Kanatlarda sağda Nene, solda Kerem forma giyecek. İleride ise gol umudu Jhon Duran sahne alacak. Tedesco'nun derbi öncesi Kerem'e yüklenmek istemeyebileceği, bu nedenle sol kanatta sürpriz bir rotasyon yapma ihtimali konuşuluyor. Fakat şu anda sağlıklı ve hazır olduğu her anda Kerem o formanın doğal sahibi olacaktır. Rizespor cephesine geçecek olursak, Rizespor'da potansiyel var ama istikrar yok. Rizespor sezon boyunca çok inişli çıkışlı bir tablo çizdi. Kadro kalitesi olarak ligin ortalama üstü takımlarından biri olmalarına rağmen oyun olarak beklentileri karşılayamadılar. İlhan Palut'un oyun anlayışını bilenler aslında bu takımdan çok daha iyi bir set oyunu, daha yüksek tempo ve daha güçlü bir geçiş hücumu beklerdi. Ama şu ana kadar sahaya yansıyanlar, savunmada bireysel hatalar, ön tarafta bitiricilik problemi, stoper tandeminin ciddi pozisyon alma sorunları, topu üçüncü bölgeye taşırken yaratıcılık eksikliği. Yine de son dört maçtır yenilmemeleri moral açısından bir direnç yaratmış durumda. Rize oyun olarak iyi olmayabilir ama iç sahada kolay kırılmayan bir yapıya büründüler. Stoper hattı yerden çok zorlanıyor. Moşi ve Samet havadan fena değil ama yerden gelen her hücumda risk yaratıyorlar. Asensio'nun ve Fred'in yerden pas oyununa dayalı yapısı bu maçta Fenerbahçe'ye büyük avantaj sağlayacaktır. Rizespor geçiş savunmasında da problemli bir takım. Nene ve Kerem'in bu alanları çok iyi kullanacağını düşünüyorum. Hücumun büyük bölümünü Saki üzerinden oynuyorlar. Sol tarafı çok fazla kullanmıyorlar. Bu da hücum tek taraflı olmasına neden oluyor. Alisov'un da bu sezon beklenen bitiricilikten uzak olması Rizespor'un zayıf yönleri gibi duruyor. Asensio'yu da konuşmadan geçemeyeceğim. Asensio'nun bu takımda en kritik farkı yaratan oyuncu olmasının nedeni klasik bir on numara gibi oynamaması. Ayağına top isteyen, oyunu yavaşlatan bir oyuncu değil. Tam aksine sürekli boş alana gidiyor, kanatlara doğru açılıyor, beklerle ikiye birleri tetikliyor, kanat oyuncularını içeri sokuyor. Bu yüzden Kerem ve Nene topu çizgide değil, daha merkezi bölgelerde daha verimli alıyorlar. Özellikle Anadolu takımlarına karşı Fenerbahçe'nin hücumlarının sıkıştığı dönemlerde bu hareketlilik kritik bir fark yaratıyor. Ve en önemlisi, Fred ve Asensio birlikteliği Fenerbahçe'yi sadece organize eden değil, aynı zamanda rakibi sürekli yoran bir takıma dönüştürüyor.
Şunu net söylemek lazım. Bu maç derbi öncesi kesin kazanılır türünden bir maç değil. Rizespor'un sorunları var ama iç sahada direnç koyan bir ekip haline geldiler. Fenerbahçe'nin maçtaki en kritik hedefleri ise tempo kontrolünü elden bırakmamak, erken gol bulup rahatlamak, yüksek risk almadan sakin kalarak set oyunuyla maçı yönetmek, rotasyon oyuncularını formda tutmak olmalı. Eğer Fenerbahçe topu yeterince hızlı dolaştırır, Asensio'nun oyun merkezliğini korur ve Duran'dan bağlantı oyunu katkısı alırsa, Rize savunmasının yerleşmekte zorlanacağını söylemek mümkün. Bu maç bir gösteri maçı değil. Bu maç, derbiye sağlam ve özgüvenli gitme maçı. Ve Fenerbahçe'nin mevcut atmosferine bakınca, bu rotayı bozacak herhangi bir görüntü şu anda yok. BenimSport farkı ile bir maç önü değerlendirmemizin sonuna daha geldik. Siz bu maçın kaderini kimi belirler diye düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni analizleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.